Merhabalar terazi burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu yıl sizler için neler olacak, onu bakacağız bu yıl için. Umarım güzel bir 2025 olur. Güney Ay düğümü artık sizden çıktı. Bir nebze de olsa rahatlayacağınızı düşünüyorum. İyi bir yıl olsun diyelim. Yıl genel olarak nasıl diye baktığımızda yıldız kartıyla çıkıyor ki Güney Ay düğümü belli ki sizi çok yormuş, yıldız kartı çıktı. Mesele öğrendiğiniz bazı şeyler var ve o öğrendiğiniz şeyleri çok zorlanarak, çok zor bir şekilde öğrenmiş olarak görünüyorsunuz. Yani bayağı zorluklardan yıldızlara tadında bir enerjisi var gibi görünüyor. Ve karşınızda yine hala sanki o zor şeyler var gibi hissettiğiniz dönemler ara ara olabilir ama bence artık o zorluklara karşı o kadar da güçsüz olmadığınızı fark ettiğiniz bir yıl olabilir arkadaşlar. Bu yıl sıklıkla yani ben artık yeni bir ben oldum, yeni bir ben doğdu ve benim için yeni şeyler oluyor deyip böyle bir yol alacağınız ve yeni şeyler başlatacağınızı görüyorum. Çünkü deli kartı çıktı. Bu şeyleri yaparken biraz böyle bir şeylerden kaçmak için yeni başlangıçlar yapıyormuşsunuz gibi görünüyor. Eğer bir şeylerden kaçmak için yeni başlangıçlar yapıyorsanız teraziler, kılıç üçlüsü kartı çıkmış çünkü. Gerçekten ne oluyor diye baktığımda kılıç üçlüsü kartı çıkmış. Ya bir şeylerden kaçıp yeni bir şeyler başlatıyorsanız o noktada sadece kendinizi kandırıyor olursunuz. Ama bir şey gerçekten abi ben yeni bir terazi olacağım deyip sorumluluk alırsanız sanki eski kırgınlıklarınızı iyileştirecekmişsiniz gibi iki enerji arasında gidip geliyorum teraziler. Umarım ikincisini seçersiniz. Bir şeylerden kaçmazsınız. İş kariyer alanına bakalım. İş ve kariyer alanı asa onlusu kartıyla çıkıyor. Olaylar yorgun, yorucu. Abi bunu da mı ben yapacağım? Seda Sayan'ın bir videosu var ya, onu da mı ben yapacağım diyorum. Evet, onu da sen yapacaksın. Bunu da mı ben yapacağım? Evet, bunu da sen yapacaksın. Öyle bir modda. Öyle bir modda görünüyor.
Ve yani karşınızdaki insanlar hiç yani işte terazi yorulmuş mu, aman teraziye ne olmuş değil, daha böyle şey yapılması gereken şeyler bunlar terazi, bunu yapman lazım tadında sanki. Ve siz de genel olarak şeysiniz ya, bir tam teker teker gelin, yani siz teker teker gelin, hepinize aynı anda cevap veremem, yavaş olun gibi bir haliniz var bu arada teraziler. Yani bir noktada zorlanacakmışsınız gibi ama içten içe şeyin farkındasınız, biliyorum. Para kraliçesi çıkmış yani, biliyorum. Bunları halledeceğim, yapacağım. Çünkü bunu istiyorum, yapabilirim deyip böyle kendinizi motive ettiğinizi görüyorum. Genel olarak ne oluyor diye baktığımızda kariyer ve iş alanında savaş arabası kartıyla sizin için yoğun bir yıl. Yani sürekli çalıştığınız, emek verdiğiniz ve o hani maddi manevi ulaşmak istediğiniz nokta neyse oraya ulaştığınızı gördüğünüz bir yıl. Yorulacaksınız ama değecek gibi görünüyor. Aşk ve ilişkiler alanına bakalım. Eğer şu anda bir ilişkiniz varsa arkadaşlar, bu ilişki sanki dönüşecekmiş gibi. Bu ilişki biraz dönüşürmüş gibi ve dönüşürken siz karşı tarafa yani bir şeyleri belli etmeyeceksiniz. Yani bu inceldiği yerden kopacak sanki devam eden bir ilişkiniz varsa. Ne bileyim işte hoşlanmadığınız o davranış kalıpları falan filan tekrarlanıyorsa. Belki bunlar dönüşüp çok daha tatlı bir yere varabilir ilişki ya da tamamen ilişki bitebilir arkadaşlar. Yani ikisinden biri olabilir. Eğer yeni bir ilişkiye başlanacaksa, şu an bir ilişkiniz yoksa karşınızda sizi gerçekten çok eğlendirecek birileri çıkacak. İş vesilesiyle tanışabilirsiniz bu kişiyle. Başta şey görüneceksiniz, yani çok ilgilenmiyormuş gibi takılsanız da bu kişi içten içe size iyi gelecek. O kişinin o tavırları, eğlenceli hali falan. Ve şey diyeceksiniz, sana biraz vakit ayırabilirim falan tadında böyle. Biraz şans verecekmişsiniz gibi ama öyle hani apaçık bir şans değil de daha çok böyle ufak ufak gitmek gibi düşünebiliriz.
Genel anlamda ilişki açısından baktığımızda ya bence şeysiniz, yani ilişkilere şöyle bakıyorsunuz. Artık boş insanlarla o kadar da ilişki kurmayı düşünmüyorum. Bu insanların benim hayatımda bir yere oturması gerekiyor. Herkesle ilişki kurmayacağım. Benim için önemli olan insanlarla artık ilişki kurmaya karar verdim diyorsunuz. Diğerlerinize biraz kapıları kapatıyormuşsunuz gibi ve hani arkadaşlık anlamında da bir değişim, dönüşüm, bir dengeyi yakalamakla ilgili bir süreciniz var. Ya sanki arkadaşlarınızı eliyorsunuz ve işte bununla biraz daha devam edebilirim ama artık seninle devam edemeyeceğiz. Seni şöyle alalım tadında bir mesele varmış gibi. Genel olarak böyleydi arkadaşlar yorumunuz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında Instagram ve mail adresim yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere teraziler. Hoşça kalın.